Evet, selamlar herkese, hoş geldiniz efendim. yirmi dört Şubat iki bin yirmi bir Çarşamba bugün birkaç tane önemli konu var. Nereden başlayalım? Dün borsalara büyük bir satış geldi. E, küresel piyasalarda da büyük satış, hani bu Türk, yani şöyle söyleyeyim, Amerika'dan başlayıp e, tüm dünyayı içine alan ve tabii ki Türkiye'yi de içine alan büyük bir satış dalgasıydı bu. Neler oldu kısmına bir bakacağız arkadaşlar. Ama öncesinde şuradan başlayalım isterseniz. Dünkü yayında belirtmiştim. Bu Amerika F E D Başkanı Powell'ın bir konuşması olacaktı e, dün. Dolayısıyla o konuşmayı yaptı. Peki neler söyledi? Piyasa bunu nasıl algıladı? Neler oluyor? Ona önce bir bakalım isterseniz. Çünkü bu altını da ilgilendiriyor demiştik dün, biliyorsunuz. Hani altını ilgilendiren bir konuşma, altıncıların gözü Powell'ın yapacağı bu konuşmadaydı. Dolayısıyla bakalım neler dedi. Şimdi aslında öyle şeyler söyledi ki öyle şeyler söyledi ki piyasanın çok işine gelen şeyler söyledi aslına bakarsanız. Yani pi- piyasaların işine gelen şeyler söyledi. Biraz böyle yani hani biraz daha net konuşmak gerekirse enflasyon kaygılarının olmadığından bahsetti. Şimdi piyasada biliyorsunuz küresel piyasalar ne bekliyor? Enflasyon bekliyor. Çünkü işte bol para, bu teşvik paketinin ortaya çıkması ne demek? İşte bol para anlamına geliyor ve o bol para da büyük enflasyon. Zaten enflasyon var ama hani Amerika'da daha böyle e, o hani e, bizim gibi yansımıyor, yani zaten orada bizim gibi yansımıyor. E, fakat hani Powell dedi ki e, benim hiç böyle bir kaygım yok. Yani enflasyonla alakalı hiçbir kaygımız yok dedi. Ve e, tahvil alımlarını sürdüreceğiz dedi. E, dolayısıyla da hani bu iyimser hava bir şekilde e, bir şekilde hani şu anki sürecin devam edeceğini gösteriyor. Yani bu teşvik paketi evet gelecek, yapılacak ki onun da eli kulağında. Bu Şubat sonu bilemediniz Mart'ın ilk haftası ki Şubat sonu oradaki beklentilere baktığımız zaman sanki Şubat bitmeden onaylanacak gibi duruyor. Hadi o diyelim ki olmadı, Mart'ın ilk haftasında bu iş bitecek gibi duruyor arkadaşlar. E, bu paket gelecek e, ve bunun yanında şimdi bu konuşmayı yaptıktan sonra tabii dün büyük bir satış dalgası olmuştu borsalarda. E, Powell'ın konuşmasından sonra biraz toparlanma oldu. Tahvil faizlerinde de on yıllıklarda da bir otuz sekize kadar gitmişti dün, hatırlayacaksınız, yaptığım yayında söylemiştim. on yıllık e, tahvil faizlerinde de bir otuz üçe kadar bir gerileme oldu arkadaşlar. Dolar endeksine baktığımız zaman da dolar peki ne durumda? Dün işte aslında doksan binin biraz altına gelmişti. seksen dokuz bin küsürler dedi. Şu anda doksan bin civarında. O böyle seksen dokuz bin ile doksan bin arasında dün bugün iki gündür bu şekilde bu rakamlar arasında ilerliyor. Bir tabii zayıf bir dolarla karşı karşıyayız. Yani tüm dünyada aslında zayıflayan bir dolarla karşı karşıyayız. Onu söyleyelim arkadaşlar baştan. Eee Evet, yine bu ışık bana biraz böyle oyunlar yapıyor. Ben ne yap ne yapabilirim? <laughs> Evet.
Doğru ışık bulmak kolay değil. Gerçekten ya yüzümüzü bir tarafımıza vuruyor. Yani hep böyle dört köşe ev, evde böyle şeyiz yani dört köşe, dört bucak, acaba nereden doğru ışık alabilirim? İşte bugün de alnıma ve burnuma vuruyor. Doğru düzgün bir ışık yok. Bir de sabah erken saatlerde yapınca bu arkadan geliyor ışık. Neyse peki ışığı boş verelim. Önemli değil. Önemli olan bizim burada ne diyeceklerimiz arkadaşlar. Şimdi e, dolar endeksi dediğim gibi hani dolarda bir zayıflık var zaten. seksen dokuz bin doksan bin aralığında devam ediyor. E, içeri gelip baktığımız zaman hadi içerideki dolara da şöyle bir değinelim e, buradan. Arkadaşlar içeride dolar bakın yani dolar endeksinin düşmesine rağmen şu anda yedi on ikilerde, hatta yedi on dördü gördü sabah saatlerinden itibaren yedi sıfır yediden yedi on dördü bir gördü. Yani e, bir dünyada doların zayıf olmasına rağmen burada bir şey var. Yani yedinin üzerinde bir tutunma var e, dolar endeksinde. E, bunlar önemli. Yani burada bu kapanışları yapıyor olması önemli içeride dolar kurunun. E, çünkü hani bu yukarı çıkacağı anlamına geliyor. Yani buralarda kapanış yapıyor olması, yedilerin üstüne kapanış yapıyor olması. Peki niye buralarda tutunuyor? İşte biraz hani böyle şu anda hani bu yayında bahsetmeyeceğim ama e, bir takım böyle işte S dört yüzlerle alakalı da e, şeyler var şu anda. E, konuşmalar var. Bilgiler geliyor, öyle diyebiliriz. Yani biraz dış politika işte <clears throat> gibi gibi bir takım şeyler var. Onları şimdi bu yayında bahsetmeyeceğim size. Onlar konuşuyor, onlar gündemde. Ha, onlarla ilgili bu buraya yansıyor demiyorum. Fakat hani bu, bu, bunu da takip ediyor olmamız gerekiyor ya, onun için söyledim ama bunu ayrıca konuşalım. Şimdi buraya sıkıştırmak istemiyorum. Daha önemli konular var çünkü. Ee, şimdi bir, borsada çok büyük bir e, satış dalgası oldu dün. Tabii Amerika'da başladı, tüm dünya için aldı ve tabii ki Türkiye'ye geldi. E, bir beş yüz on ikide şu anda e, borsa tarafında epey bir düzeltme olmuş durumda. Sabah saatleri itibariyle de şu anda düşüş devam ediyor görünüyor arkadaşlar. Şimdi ons altına e, geldiğimiz zaman ons altın bin sekiz yüz altı dolar, bin sekiz yüzün üzerinde şu anda. Yani o altın, şöyle söyleyeyim, hani Powell'ın da yaptığı bu konuşma aslında güzel bir konuşma altın için. Neden? Çünkü adamın hiçbir kaygısı yok enflasyonla alakalı. Yani gelen gelen gelmekte olan geliyor anlamına geliyor. Çünkü enflasyon kaçınılmaz bir durum olacak. E, altınına baktığımız zaman da her şeyin fiyatı yükselirken e, altını buralarda kalmayacaktır. Mutlaka nasibini bir şekilde alacaktır diye düşünüyorum. Çünkü hemen hemen yükselmeyen tek e, emtia olarak e, bu tarafta böyle e, duruyor arkadaşlar. Ee, hani onu şu anda hani birçok sinyal var altını destekleyen. Tabii hani şey var arkadaşlar, yani yazıyorsunuz işte bekle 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 diyorsunuz. Ben bekle falan demiyorum. Yani hani beklemek istemiyorsanız beklemeyin. O ayrı bir hikaye. Ben şu an olan biteni anlatıyorum. Zaten hani şu zaman şu olacak da demiyorum. Ama piyasayı doğru okumamız lazım ve hani karar sizin. İhtiyacınız var, erken satarsınız, başka bir şeye geçersiniz. O tamamen size bağlı. Ben orada herhangi bir e, sizin işinize karışmak gibi e, bir şey içinde değilim, pardon.
E, dolayısıyla hani <clears throat> karar sizin ve ne yapmak istiyorsanız onu yapacaksınız neticede. E, fakat hani bütün sinyaller buradan hani altına gidiyor, altına geliyor. Fakat altının yükselmesi de biraz zaman alıyor. İşte görüyorsunuz hiçbir şey o kadar kolay gerçekleşmiyor. Şimdi biraz uzattık mı bu tarafı bilemiyorum ama hemen gelelim. Ne oldu? Bitcoin aldı başını aşağılara geldi. Çok büyük bir düşüş oldu. elli sekiz bin dolarlardan kırk altı bin dolarlara geldi Bitcoin. Ee, şimdi Bitcoin'i neden konuşacağız arkadaşlar? Artık Bitcoin'i böyle konuşmadan geçemiyoruz. Çünkü bakın Bitcoin'de bir düşüş oradan borsalara geliyor. Artık borsayı da içine aldı. Yani borsayı da etkiliyor. Ne alakası var diyeceksiniz. Çok alakası var. Şöyle ki önce şöyle başlayalım. Şimdi Bitcoin dün çok büyük bir e, satış yedi. Ee, ne oldu? Niye bu satışı yedi? Ve yüzde yirmilere kadar bir kaybı var. Yani elli sekiz bin dolarlardan kırk altı bin dolara geldi. Hatta belki bir miktar daha aşağı geldi. Şimdi bu sabah itibariyle biraz toparlanmış görünüyor ama yani neticede çok büyük bir satış e, yedi. Aşağıya geldi. E, niye bu satışı yedi diye baktığımız zaman e, hep bir her şeyin bir nedeni var ya. Orada da işte Amerika Hazine Bakanı Janet Yellen'ın konuşması öne çıkıyor ki Yellen bu konuşmayı zaten aslında sürekli yapıyor, yani ara ara her fırsatta. Ama bunun düşmesi için bir mazeret, bir bahane gerekiyordu. Bahane de bu oldu. Yellen ne dedi? Yellen dedi ki Bitcoin için verimsiz ve spekülatif buluyorum dedi. Ve e, yasa dışı e, işlerde kullanılıyor dedi. Zaten kadın bunu daha önce de söylemişti. Yani bu iş yaşadığı yasa dışı işlerde bu Bitcoin kullanıyor filan diye zaten daha önce bunu belirtmişti arkadaşlar. Ee, hani o bunu söyledi. Ee, bahanesi bu. İşte bu zaten Bitcoin bir düzeltme yapacaktı. Aşırı derecede çünkü yükselmişti. elli sekiz bin dolara gelmişti. Bir bahane lazımdı. O bahane de bu oldu. Dolayısıyla da buradan aşağıya geldi. Peki ne alakası var borsayla diyeceksiniz. İşte çok alakası var. Tesla bir buçuk milyar e, dolarlık bu Elon Musk'ın e, malum meşhur Elon Musk'ın sahip olduğu e, Tesla. Tesla bir buçuk milyar dolarlık Bitcoin almıştı biliyorsunuz. Bunu e, duyurmuştum. İşte böyle bazen Elon Musk kendine e, piyasaya ya da ne bileyim hayır yaptığını ya da güzel şeyler yaptığını düşünüyor ama bakın o, o kendi e, ne de aslında kendi ayağına da sıkmış oldu yani bu bunu yaparak diğer taraftan. Çünkü e, Tesla bir buçuk milyar dolarlık e, Bitcoin aldığını duyurduk duyurduğu için Bitcoin'de de bu kadar düşüş olunca otomatikman Tesla'da da çok ciddi bir e, düşüş oldu e, şeylerinde, hisselerinde, hisse değerlerinde öyle diyelim. E, bu da ne yaptı? Borsayı etkiledi. E, borsada böyle aman ne oluyoruz işte büyük bir dalga geliyor e, endişeleriyle bir anda satış yemeye başladı. E, sonradan tamam yani dünkü Powell'ın açıklamasından sonra işte bugün bir, bir parça toparlanmaya başladı ama yani bu öyle bir satış dalgası ki bütün hani küresel piyasaları etkiliyor böyle şeyler. Dolayısıyla hani oradaki bir e, fırtına işte oranın rüzgarı ya da işte buraya geliyor e, birkaç saat sonra piyasalar açıldıktan sonra.
E, bizde de borsada ciddi bir e, düzeltme ya da ciddi bir satış oldu. Ciddi bir düzeltmeydi. İşte bugün sabah itibariyle hala kendini toparlamış değil arkadaşlar. E, olan biten budur. Yani biz artık hani Bitcoin'de görmeyelim, e, kripto paralar da umurumuzda değil. Yani en azından hani kripto para detaylara e, da bakıyor olmamız lazım aslında piyasayı iyi okuyabilmek için ama e, Bitcoin gördüğünüz gibi borsaların içine bir kere sızdı, bir kere girdi ve Kanada'da biliyorsunuz yine e, borsa ilk Bitcoin fonları oluşmaya başladı, onay aldı. Hatta ilk iki gün üç yüz elli milyon dolarlık bir satış e, şey geldi, alım geldi, yani bir e, talep oluştu. E, dolayısıyla artık böyle Bitcoin hayatımızda yok falan diyemeyiz. Bildiğimiz hayatımızın içine girdi, piyasaların içine girdi. Artık her şeyi etkiliyor. E, birkaç ay öncesine kadar hiç görmezden geldiğimiz o Bitcoin şu anda borsaları ve hatta e, önce altını mı etkiliyor dedik ama borsaları da ve tüm dünyayı da etkilemeye başladı arkadaşlar. Ve gelelim e, e, bugün başka söylemek istediğim önemli bir şey var mı diye baktığımız zaman beklentilerimiz arasında. Şimdi borsa ayağını tabii takip etmek burada önemli. Alım için tabii ki hani fırsat da veriyor bir taraftan baktığınız zaman. E, altın önemli. E, arkadaşlar şimdi altın, e, gram altın da buradan toparlıyor. Bakın gram altıncıların da şöyle bir artısı o, olacak. E, e, kur yedi on iki. E, şu anda bu saatlerde yedi on iki, on kırk beş saat. E, yani içeride kur da güçleniyor. Bak, bu, bu, yani içerideki kurun güçlenmesi, yani piyasada bu kadar e, dolar hani dünyada değer kaybederken çok önemli olduğunu düşünüyorum. Yani öyle altı seksen beşler şu an hikaye gibi duruyor. E, içeride bizim farklı şeylerimiz var. Yani başka dengeler var, farklı kriterlerimiz, farklı dengelerimiz var. E, bu nedenle de hani kur içeride böyle yediler üzerinde duracak gibi geliyor. Hani sanki buradan azıcık böyle bir yukarı kalkış yaptığı gibi. Bu da gram altını destekliyor. İşte ons tarafından da bir destek gelirse arkadaşlar biz orada e, gram altında biraz daha yükseliş e, göreceğiz, öyle söyleyelim. Ya dolar cephesi şöyle, yani aslında bir S dört yüzleri de konuşuyor olmamız lazım. Yavaş yavaş Amerika'dan sesler e, çıkmaya başladı. Hani ne yapacaksınız bu S dört yüzler ne olacak? Hani biz kullanmak istiyoruz, madem aldık kullanalım diyoruz. E, Amerika'da hani bunu kullanımına biliyorsunuz müsaade etmiyor. Şimdi dün iki gündür hani bu S dört yüzlerle ilgili bir takım konuşmalar yapılıyor. E, böyle bir durum var. E, yine bu e, Ege'de bir... E, orada bir yoğunluk oluşmaya başladı. Yani yoğunluktan kastım işte orada da bir yığılma, bir donanma da bir yığılma. İşte Amerikalıların orada da bir oraya gitmesi. Ya böyle bir takım şeyler var. Şuradan bakalım hemen. Ee, Aslında hiç bu konuya girmek istemiyordum ama sonuçta buraya kadar geldik. En azından e, şey yapalım. Bunu söyleyelim. S dört yüzlerle alakalı son konuşmayı sizlere ben paylaşayım. Bakın, çok değil. Daha şurada işte gece tabii ki bu haberler geldi. Yani Amerika'da Türkiye, biz geceyken orada piyasalar açık biliyorsunuz. Amerika'dan Türkiye S dört yüz çağrısı tekrardan yenilendi diyor. Ya ne olur ne olmaz hani bilmiyorum. Hani şu, çünkü orada bir katsa yaptırımları söz konusu oldu biliyorsunuz. Yani katsa yaptırımları zaten hani aslında yapıldı, yapıldı derken hani onaylandı geçti filan ama hani bunlar tekrardan yenilenebilir, farklılaştırılabilir. Bir şekilde ben hani anlaşacakları bir şey, yani bir, bir şekilde anlaşacaklar diye düşünüyorum. Ama bir atışma var ve bu hani sözlü olarak bir şekilde yapılıyor. İşte orada Pentagon sözcüsü John Kirby'nin bugün düzenlediği basın e, toplantısında işte bir takım sorular soruluyor kendisine. Bu sorulardan bir tanesi de bu Türkiye'den, e, Türkiye'nin Rusya'dan aldığı S dört yüz füze savunma sistemiyle alakalı. E, ve bu şey diyor, yani bu soruyu soruyorlar. E, Kirby de diyor ki tekrar etmek gerekirse diyor, bakın tekrar etmek gerekirse Türkiye'yi S dört yüz sistemini teslimat sürecini devam ettirmemeye ve bu sistemi elinde tutmamaya çağırıyoruz ifadesini tekrarladı. Yani daha önce de tekrarlamıştık diyor. Ama bizim yaptığımız ve Rusya'dan gelen açıklamalar var. Yani hani işin bu tarafı biraz böyle e, sıcaklaşmaya başladı. Yani burada böyle bir kaynama var. Yavaş yavaş hani Mart ayına doğru girdikçe bu konular gündeme gelecek demiştik. İşin siyasi, dış siyaseti, politikayı ve bu atışmaları da bilahare e, takip ediyor ve sizlere aktarmak istiyorum. Çünkü bu biraz şey yani içeride e, bizim ekonomiyi etkiliyor arkadaşlar. Evet, bunu burada bitirelim. İsterseniz çok uzatmayalım konuları. Ee, abone olmazsanız destek için abone olmayı bekliyorum. Hatice Kolçak Twitter adresim, aynı zamanda Kolçak Hatice Instagram adresinde bana, den de bana katılabilirsiniz. Ee, beğenerek, e, videoyu beğenerek ve yorum yaparak ayrıca destek verebilirsiniz. Yarın tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın efendim.